İzni, peygamberin kavliyle kızımızı isletmişsin yavrucuğum. Huzurlarınızda nikahınızı kıyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kimse kıpırdamasın! Kıpırdamayın! Yürü!
Dur oğlum, nereye gidiyoruz ya? Nikah yok değil mi? Of be! Bir çuvalını alayım. Eyvallah Fethi Efendi.
Arap Cemal'in adamları bu. Allah kahretsin.
4.300.000, 4.400.000. Adamların tam vaktinde yetişti Cemal Efendi. Az kalsın kız kardeşiyle nikahımız kıyılıyordu.
Bak namussuza, seni elden kaçırmamak için ne hergelelik düşünmüş.
O Fethi denen herife iyi ders oldu canım. <laughs> Ya.
5 milyon tamam değil mi?
Tamam.
Şurayı da imzala.
Tamam mı?
Tamam, tamam. Odasını gösterin, istirahat etsin. Sabaha görüşürüz ciğerim.
Olur cigerim.
Kapısına nöbetçi dikin, kaçmaya falan kalkmasın.
Baş üstüne. Bekle sen bekle. Ben buradan kaçmanın yolunu bulurum evelallah. İşin iş Şaban oğlum. Başlık parası diye yola çıktın, köyü satın alacak parayı kazandın. Seninle görüşeceğiz Zülfü ağa. Koyun gözlüm hasretinden ölüyorum. Yetti gayrı, geliyorum. Sıkı dur. <laughs>
Yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı. Öyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin. Sonun geldi Arap Cemal. Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola hayrola.
Bir işler dönüyor ama anlayamadım.
Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım. Ağa öldürür bizi vallahi.
Neyse, sabaha bekleyelim. Bakalım ne olacak. Nereye?
Çıkıp biraz hava alayım dedim.
Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi.
Öyle mi canım? Maşallah.
Eyvah, Fethi'nin adamları! Aman dur, kaçma! Dur diyorum sana, dur! Gel benimle! Çabuk, çabuk ol! Şaban, binme o arabaya!
Gitti. Öldü Şaban. Mahvoldum.